Güzel bir günden, güzel bir videodan diyelim arkadaşlar. Dolu dolu bir videodan herkese selamlar. Herkese günaydın. Öğlen izleyenlere tünaydın, akşam izleyenlere hayırlı akşamlar diyorum ve videomu burada başlatıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sabahtan beri terastayım. Küvetleri temizledim. Yazdan kalma sebzelerim vardı. Sizler de az çok biliyorsunuz. Domatesdir, biberdir falan filan. Onlar kurudu artık mevsimi geçtiği için. Onları bir güzel temizledim. Ve kış sebzesi ekeceğim Allah nasip ederse. Şöyle küçük soğanlar aldıydım pazardan geçtiğimiz hafta. Bir haftadır ha ekeyim ha ekeyim, havalar da çok aşırı soğuk olduğu için bir türlü terasa çıkıp işlerimi yapamıyordum arkadaşlar. İşlerim derken işte gördüğünüz hani küvetleri falan temizledim. Soğuk olduğu zaman da insan üşeniyor. Bir de işe git gel. Her neyse arkadaşlar, sonunda toprakları boşalttım, küvetlerimi temizledim. Bir küvete Allah nasip ederse soğan ekmeyi düşünüyorum. Bir küvete komşumuz maydanoz verecek. Maydanoz çimlemiş bundan bir ay öncesi. O da böyle eker tarasına. Çok sık olmuş. Bana dedi ki hani çimleme, Seyrekleştireyim onlardan ek. Hatta 2 gün öncesi yemek için verdi bana. Şahane. Organik ürün kadar bir şey. Hani güzel bir şey yok arkadaşlar. Neyse, bir küvete ıspanak ekmeyi düşünüyorum. Bir küvete de kıvırcık marul. İnşallah beraber ekeceğiz arkadaşlar. Neyse, az önce hemen aşağıya indim. Bir sobanın haline baktım. Pamuğa baktım. Dolanıp duruyor garibim evin içinde. Hemen bir kahve yaptım şöyle bir sıcak sıcak içim ısınsın diye. Çünkü gerçekten hava felaket soğuk arkadaşlar. Yani elimi es geç sırtım. Hani belimde biraz sıkıntı var biliyorsunuz, bel fıtığı. Soğuğa, yele hiç gelmiyor. Hemen bir kasma yapıyor. Ama böyle gördüğünüz gibi işte çapaçula hemen bir hırka taktım, bir yelek taktım üstüme. En azından biraz vücudum ısınsın dedim. Şöyle bir kahve yaptım ve sizlerin karşısına geldim arkadaşlar. Bir görüneyim dedim. Benimkilere bir selam vereyim dedim. Çok konuştum yine değil mi arkadaşlar sabah sabah. Biraz terası toparlayacağım. İş saatim gelene kadar artık ne yapabiliyorsam. Yıkanacaklar varsa onları aşağıya indireceğim. Makineye atacağım. Biraz böyle bir toparlayayım. Ondan sonra bakacağız bakalım daha neler yapacağız. Hemen ben bir kahvemi içeyim arkadaşlar. Ondan sonra şu soğanları beraber ekelim, olur mu?
Soğanlarımızı ektik arkadaşlar. Can suyunu da verdik. Rabbim nasip ederse tutarlar inşallah. Bir hafta sonra zaten kendilerini göstermeye başlarlar. Allah ağız tadıyla yemeğe nasip eder inşallah arkadaşlar. Zamanla göreceğiz bakalım be. Hep beraber bakacağız. Olacak mı olmayacak mı? Ben bugünlük sadece soğan ektim. Komşumdan dediğim gibi maydanozları da almadım, temizleyememiştim diye. Maydanozları da alınca yine beraber ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi de şu terası biraz toparlayayım. Ondan sonra aşağı ineceğim.
Toparladım işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ama gerçekten ben de bittim. Belim o kadar çok ağrıdı ki her taraf toz pislik içinde olmuş. Normalde yaklaşık 2,5-3 aydan beri yukarıya çıkmıyorum. Eşim de sürekli söylüyor, terasa çıktın mı, terasa çıktın mı? Diyorum ben de bu soğukta benim terasta ne işim var? Koltuklar çok batmış. Sehpalar, masa çok batmış. İnanır mısınız? Aslında koltukları biz yazın yıkattırdık. Haftası ya geçti ya geçmedi. Çıkarttık buraya. Yeni koltuk takımı aldıydım biliyorsunuz. Yazın oturduk. Aslında çok da fazla oturmadım yani. Yazın pek keyfini çıkartmadım diyebilirim. Çünkü niye? Hani bu çatıyı Eylül, Ekim aylarında yaptırdık. Şöyle bir yazın tadını çıkaramadım ben burada. Eşime de isyanım ondandı zaten. Hani koltuklar buraya çıktı. Benim bir üçlü de aşağıda. Oğlanın odasında biliyorsunuz ya. Onu bile çıkartmadım ben. Bunları buraya çıkarttık. Şöyle adam gibi bir oturamadım. Bir keyfini süremedim. Öyle böyle derken sizin anlayacağınız ben koltukları kirletmeden burası kirletti. Neyse, hiç sorun değil. Sağlık olsun. Yazın bir yıkatmaya verdik mi zaten eve gelip yıkıyorlar. Yaza girdiğimiz zaman bir yıkattırırız. Tekrar üşüdüm arkadaşlar. Gerçekten hava çok soğuk. Ben şunu da dile getirmek istiyorum. Yanlış anlaşılmasın arkadaşlar. Ben video çekmek için içerik üretmiyorum. Ben günlük hayatımda ne yapıyorsam ama iyi ama kötü hiç fark etmez. Sizlerle paylaşmak istiyorum.
Mesela bazı arkadaşlar güzel güzel mutfaklarından açılışını yaparlar, odalarından açılışını yaparlar. Tamam, yeri geliyor ben de yapıyorum. Ama yeri geliyor da buradan da yapmak isterim. Çünkü niye? Ben doğalım. Ben böyleyim. Yani ben toprak çocuğuyum arkadaşlar. Yani yeri gelir köylüyle yatar kalkarım. Hani onlarla böyle oturur sohbet muhabbet ederim. Yeri gelir şehir insanıyla sohbet ederim. Ben ayrımcılık yapmam. Sonuçta hepimiz Allah'ın kuluyuz. Ama zengin ama fakir. Hiç fark etmez. Yani gördüğünüz gibi işte bak ben bugün böyle bir çaput halimde çıktım karşınıza. Beni seven böyle sevsin, beni beğenen böyle beğensin. Yeri gelir abiye kıyafetiyle çıkarım karşınıza. Yeri gelir şalvarla çıkarım karşınızda. Yani bilmiyorum, beni kabullenen böyle kabullensin arkadaşlar. Ben yerine ve zamanına göre hareket etmesini seven bir insanım. Ve gene çok çok konuştum. Yine yaptım bir kahve. Geldim karşınıza arkadaşlar. Diyeceksiniz ki sabahtan beri bu ikinci kahve. Ama soğuktan ben ne yaptığımı bile bilmiyorum. Maksat içim ısınsın. Aslında içtiğim kahveden de hiçbir şeycik anlamıyorum. Hani şöyle bir sıcak ortamda rahat rahat oturursun, kahveni yaparsın. Amenna. Ama bu soğuk havada ben bile ne yaptığımı bilmiyorum. Sadece bir sıcak su niyetine içiyorum. İşte bu kadar böyle toparladım. Hemen üstünden. Buranın pikesi vardı. Onu kaldırdım, sirkeledim. Hemen şimdi işte kahvemi içeyim. Onu aşağıya indireceğim, makineye yıkacağım. Kaplar bazanın altına koyarım. Bu halı flexler de zaten yaza kadar böyle durur. Yazın da şuraya serdim mi iki fırça sürerim üstüne. Olur biter arkadaşlar. İşte böyle. Ben şimdi bir kahvemi içeyim. Hemen pikeyi alıp makineye atayım arkadaşlar.
Aşağıya indiğim gibi arkadaşlar hemen söylemiştim sizlere, pikeyi makineye attım. Şöyle pratik bir kahvaltı hazırladım kendime. Kahvaltı yaparken de beraber yapalım dedim. Bir duş aldım. İyi geldi. Üzerimi hemen değiştirdim. Kahvaltı yaparken de azıcık sizlerle sohbet edelim arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Haliniz, vaktiniz, sağlığınız, huzurunuz inşallah yerindedir. Yüce Rabbim herkesi kötülüklerden korusun. Sağlık, sıhhat versin. Ne bileyim, o kadar çok söylenecek şey var ki hani insan kelimelere bile sığdıramıyor. Ben şimdi kahvaltımı yapar yapmaz hemen yemek yapacağım eşime. Bilmiyorum ne yapsam diye de düşünüyorum. Dolabı kurcaladım. Yani karıştırdım. Patlıcan, biber falan vardı. Acaba dedim böyle hani kış yemeği türlü mü yapsam diye düşünüyorum. Bilmiyorum bakalım. Şu kahvaltımı yapayım. Şöyle bir beynime biraz oksijen gelsin. Çünkü kan şekerim düştü açlıktan. Kahvaltımı yaparken en azından ben de bir tasarlarım bakayım kafamda ne yapsam ne etsem diye. Neyse o zaman ben hemen kahvaltımı yapayım arkadaşlar. Gerçekten açlıktan ayakta duramıyorum.
Aslında en önemli öğün kahvaltı derler. Ama ben kahvaltıda ekmek yiyemiyorum. Hani özellikle patates ve yumurta olduğu zaman zaten patatesde oldukça bir de konuşabilsem nişasta bulunduğundan dolayı zaten ekmeğe gerek kalmıyor. O yüzden de ekmek kullanmıyorum ben. Aslında uzun lafın kısası biraz kiloma ben dikkat ediyorum. Hem yiyeyim hem sohbet edeyim o zaman. Geçen sene ben Nisan ayında bir 5 ay evde izne çıktık biz. 5 ay içerisinde inanır mısınız 54 kiloyla izne çıktım. 10. ayda işbaşı yaptık. 69 kiloyla işbaşı yaptım. Yani 54 nerede, 69 nerede? Resmen bir dolma biberi gibi oldum. Ha vereyim, ha vereyim, ha vereyim. Biraz ben hırslıyım, azimliyim. Yapacağım dediğim bir şeyi yaparım arkadaşlar. Ve tam bir sene oldu. İnanır mısınız şu an bilmiyorum. Belki size az gelir, belki de fazla gelir bilmiyorum da. Bir de dişlerimi de yaptırdım. Onun etkisi de var. Şu an tam 54 kiloyum. Yani insan istedikten sonra yapamadığı bir şey yok arkadaşlar. Yeter ki istesin. Ben yaparım. Ben yapmak istediğim bir şeyi yaparım arkadaşlar. Neyse. Ben şimdi hemen kahvaltımı yapayım. Çünkü saat geçiyor. Ondan sonra tekrar aygazın başına eşime yemek hazırlayayım. Evet. Türk kahvem de geldi şimdi. Şöyle bir keyifle içeyim. Değil mi arkadaşlar? İşler bitti. Yemekler pişti. Şimdi sıra Türk kahvesinde. Şöyle bir karşılıklı içelim. Hemencecik yemeği ocağa koydum arkadaşlar. Bir 15 dakikaya kadar pişer büyük bir ihtimal. Ondan sonra hazırlanıp iş bizi bekliyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar size bir şey itiraf edebilir miyim? Normalde ben önceden Türk kahvesini hiç sevmezdim. Halen de sevmiyorum aslında ama birazcık da sizlerin sayesinde hani arada bir şöyle bir kamera karşısında Türk kahvesi içmek güzel oluyor.
Fincanımdan kombin yaptım. Kırmızı kırmızı. Nasıl olmuş sizce? Ben kırmızı, o kırmızı. Güzel olmuş değil mi? Neyse arkadaşlar, şakayı bir tarafa bırakalım. Gördüğünüz gibi bugünüm de böyle geçti. Koşturmaca, yorulmaca ama olsun, hepsi tatlı yorgunluk. Yani benim sevdiğim işler. Ben hareketli olmayı çok seviyorum. Yani böyle kös kös evde oturmayı ya da bir yere gidip de böyle kös kös durmayı sevmiyorum. Yani bilmiyorum, kanımda var herhalde. Hareketli bir insanım, uzun lafın kısası. Bugünüm de böyle geçti. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı sakın sakın unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Yani o kadar çok söylenecek kelimeler var ki ama bazen böyle dilimin ucuna geliyor, pırr diye uçup gidiyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Bir videomun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve bana destek çıkmayı unutmayın. Hepinizi canı yürekten. Bak bunu söylerken bile içim titriyor. Hepinizi gerçekten çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.